Eskiden mahallelerde kimlere pencereden iple sepet sarkıtılırdı? A. Bakkal, B. Eczacı, C. Terzi, D. Berber.
A. Bakkal son kararım.
Aklımdayken söyleyeyim, şimdi bu yarışmayı hazırlayanlar dedim Bilgehan. Bugün Dünya Kadınlar Günü ya.
Evet.
Esasen bizim bu yarışmanın arka planında hep kadınlar var yani. Bu yarışmanın işte prodüktörü kadın, rejisörü kadın, yani genellikle kadınların hakimiyetindeki bir yarışma.
Evet.
Bize sadece <laughs> sunmak düşüyor. O yüzden bir kere daha isimlerini anmak istedim.
Onlara biz de çok müteşekkiriz.
Dünya Kadınlar Günü'nde evet. İkinci soru. Çok ince olan bacaklar hangisine benzetilir? A. Kalem, B. İplik, C. Kürdan, D. Çatal.
C. Kürdan son kararım.
Üçüncü soru. Halk arasında sesi güzelleştirdiği düşünülerek hangisi genellikle çiğ olarak içilir? A. Gül suyu, B. Bıldırcın yumurtası, C. Arı sütü, D. Limon suyu.
Açıkçası bir fikrim var ama %100 değil.
Ama
%95 diyebilirim ama %100 olmasını istiyorum. O yüzden seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
ben de seyirciye soruyorum hemen soruyu. Halk arasında sesi güzelleştirdiği düşünülerek hangisi genellikle çiğ olarak içilir? A. Gül suyu, B. Bıldırcın yumurtası, C. Arı sütü, D. Limon suyu. Süre 10 saniye. Bıldırcın yumurtasıymış.
Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Peki bir şey soracağım Bilgehan.
Buyurun.
Hemen cevap verin de vakit geçmesin.
B. Bıldırcın yumurtası.
Son karar.
Son kararım.
Gül suyu, arı sütü, gül suyu, arı sütü, limon suyu nasıl çiğ olarak içilebilir?
Evet işte bunu da heyecanla bağdaştırabilirim herhalde. <laughs> Bunun cevabını doğru, haklısınız.
Sizden sonra yarışacakları ipucu olsun diye söyledim.
Doğru, doğru.
Yoksa yani sizin heyecanınızı biliyorum. O yüzden bu kadar ayrıntıyla soruyu irdelemediğinizi de biliyorum ama ayrıntıyla irdelemekte yarar var bazen.
Evet.
Çiğ dendiği andan itibaren
Doğru, doğru.
inanır mısınız belki 125 bin lira ya da 250 bin lira değerindeki sorunun da böyle küçük ipuçları var.
Haklısınız.
Dır diye düşünüyorum.
Aynen. <laughs> İnşallah.
Dördüncü soru.
İnşallah.
Özellikle sıcak yaz günlerinde tatil yerlerinde satılan buzlu çerez hangisidir? A. Fıstık, B. Badem, C. Leblebi, D. Fındık.
B. Badem son kararım.
Efendim geldik 5. soruya. Sesli bir soru.
Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın.
Ne muhteşem bir ses değil mi? Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Münir Nurettin Selçuk, B. Erol Sayan, C. Zeki Müren, D. Alaeddin Yavaşça.
Şarkılar seni söyler,
Biraz geç cevap verin de dinleyelim mi?
Aynen. <laughs> O yüzden duruyorum zaten.
dillerde nağme adı.
Cevap vereyim ben artık. C. Zeki Müren son kararım.
Altıncı soru. Oscar'da en iyi yönetmen dahil 4 dalda ödül alan Pi'nin Yaşamı filminin başrolünde hangi hayvan vardır? A. Zebra, B. Kaplan, C. Orangutan, D. Sırtlan.
Evet, aslında son zamanlardaki yoğunluğumdan dolayı Oscar töreni izleyemedim. Benim yaşamını biliyorum da bu soruyu tam olarak bilemiyorum. O yüzden Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Telefon Joker hakkımı.
Peki efendim, biz de telefondaki jokerler kimler onları tanıyoruz önce. Yahya Kemal Kaya, Ersin Arısoy, Gökçe Bahçıvan, Baltacı. Tam birini seçecek.
Evet, bir tanesi seçeceğim. Ablamı seçiyorum, Gökçe Bahçıvan Baltacı'yı.
Nerededir efendim? İstanbul'da mıdır ablanız da?
İstanbul'da.
İstanbul'da ne iş yapar?
Ablam senarist.
Senarist.
Evet.
Dizi, film senaryolarını yazıyor.
Şu anda bir reklam filminin senaryosunu yazıyor.
Reklam sektöründe çalışıyor, anladım.
Evet.
Çalıyor efendim Gökçe Hanım'ın telefonu. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Gökçe Hanım, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim çok şükür. Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Ve de bir soru soracak size kardeşiniz Bilgehan. Sorunun doğru cevabını biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Abla merhaba, hemen soruyorum.
Tamam.
Oscar'da en iyi yönetmen dahil 4 dalda ödül alan Pi'nin Yaşamı filminin başrolünde hangi hayvan vardır? A. Zebra, B. Kaplan, C. Orangutan, D. Sırtlan.
Kaplan.
Emin misin?
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ben de ablamla aynı fikirdeyim. B. Kaplan diyorum. Son kararım.
Nihayetinde geldik baraj sorusuna. Bugün maalesef bu güzel günde baraj sorusunu geçen olmadı. Umarım ki siz geçersiniz. Geliyor efendim 7. soru. Nobel Edebiyat Ödülü alan Siddhartha romanının yazarı kimdir? A. Patrick Süskind, B. Paulo Coelho, C. Hermann Hesse, D. Tim Robbins.
Evet, insan Joker haklarını özlüyor. Zaman zaman bunu gördüm ben. O zaman ben son Joker hakkımı burada kullanmak istiyorum. %50, %50 cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Açıkçası Süskind'in bazı...
7500 liranız var.
Evet, çekilme hakkım var.
Evet. 10 saniyeniz var.
Hayır, ben bir cevabım var, onu vermek istiyorum.
Eşyalar toplanmış,
Buyurun.
A. Patrick Süskind.
eşyalar toplanmış,
Bir şey daha söyleyeceğim.
Son kararım.
seninle birlikte anılar saçılmış.
Evet.
Kısmet.
%50 şansınız vardı halbuki. Ama olmadı. Peki efendim. 1000 lira.
Çok teşekkürler.
Bugünün anısına çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Buyurun.